Hop! Ya nokta değiştireceğim ya da akıntının geçmesini bekleyeceğiz. Zaten sesleri duyuyorsunuzdur. Bir aşağı bir yukarı dalga bizi hoplatıyor. Çırpıntı var. Kötü bir dalga. Ölü dalga olsa sıkıntı yok. Bu çırpıntı çok rahatsız ediyor insanı. Av da yaptırmıyor. Öf. Suratıma yedim. Tabii böyle havalar işte canlı yem indirmek için falan sıkıntılı. Dibe takılabiliyor. Bizde sanal çap olmadığı için biraz zorlu. Yazdı. Evet arkadaşlar. Yazdı. Kalamarı indirdik kafasına doğru. Balık aşağıda. Evet aşağıda aşağıda. Of of of, fena yazıyor. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hop! Aldım. Hop! Hey Siri. Gökhan Vodafone ara.
Gökhan Vodafone'yi arıyorum.
Efendim.
Aldım.
Hadi be.
Kuzu. Ha, gel. <laughs>
Nerede son çıkmışsın karaya?
Ay, gel gel, altınızdayım.
Yoksun ya.
İri bayağı.
İri mi kaç kilo?
10 var rahat.
Pedalla gel bakalım.
Pedallayamam. Dövüşüyorum.
Niye? Ne? Su mu içiyorsun?
Dövüşüyorum.
Ölçüyor mu?
Dövüşüyorum.
Dövüşüyor mu ha? Daha çıkaramadın.
Yok. Of oğlum, gitme oğlum. Huh. İyi bastı. Of. Senin tralle aldım ha. <laughs>
Başka neyle alacaksın oğlum? Başka tral mi var?
Aşağıda kuzu var, çabuk gelin.
Aşağıda kuzu var, çabuk mu gelelim?
Yazıyor. Sürü var.
Birinci tralle mi aldın daha?
İkincisiyle aldım. Birincisi ölmüştü. Aşağıda kuzu, aşağıda sürü var.
Ölsün oğlum.
Çabuk gelin.
Derin sudayız kanka ya.
Siz bilirsiniz.
Sen bir çıkar da.
Of. İyi balık.
Daha derinde mi çok?
Allah. 40 metrede.
Çevireyim mi Face ID'yi? FaceTime'a? Montaj yerin var mı?
Şu an hiç tutamam. Dipte balık yazıyor abi. Gelseniz alırsınız.
Oğlum neyle alacağız? Tralimiz mi var?
Ölü tral tak.
Yok ya. Derin suya bakıyoruz oğlum.
Tamam. Aha verdi.
Bunun altı sistemi
Aynayı verdi.
alabilecek mi balığı?
Alırım herhalde. Öf be. Bu ne lan? Bu ne lan? Gökhan!
He.
Huh.
Efendim?
Geldi. Çok büyük değil. 5-6.
3-4.
İşte bu be. İşte bu. Yes be. Huh. Of oğlum. Oğlum dur.
Ben de bu sevinçleri balon alınca yapıyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, aşağıda mükemmel bir sürü yazmaya devam ediyor. O yüzden hemen atışımı, of elimi ısırdı. Aşağıda balık var, aşağıda balık var. Of, aşağıda çok iyi balık var arkadaşlar şu an. Şu anda çok iyi balık yazıyor aşağıda. Hemen. Allah'ım sana şükür. Arkadaşlar bir tane ölü tralim var. Bir tane canlı vardı. Onunla aldım. Şimdi sıra ölü tralde. Şükür ya Rabbi. Of. Görüntülü ara.
Alo.
Görüntülü ara.
Yapma bunu bana. Oy.
FaceTime ara.
Dur.
İndiriyorum, balık yazıyor aşağıda. Ara FaceTime.
Ulan FaceTime aramamış mı? O da arıyor sanki.
Hadi balık yazıyor hadi. Evet.
Ha. Koçum benim.
<laughs>
Gene bağlamışsın oğlum o. Allah. <laughs>
Bundan sonra böyle.
Süper ya.
6 kilo falan tahmini.
Artık benim yakaladığım aynısından işte.
Aynen abi, sürü yazıyor, dur. Kapatma istersen. Neyle aldım biliyor musun?
Var mı hala? Ha.
Gökhan geçti yanımdan.
Evet.
İki tane trali varmış canlı. Ver bana dedim. Alayım dedim kuzuyu.
Benim krali.
Verdi, indirdiğim an aldı.
Ya işte oluyor işte. Canlı lazım ya. Canlı yani. Kalaması iyi de canlı oldu mu dayanamıyor herif.
İndirdiğim an aldı abi.
Şu an aşağıda ölü kalamarım var ama ölüye vurmuyor ya. Maalesef. Aha aldı. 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 Videoda aldı. Videoda aldı be. Az balon gibi ama. Evet. Sanırım balon. Kafa atıyor çünkü. Kuzu değil. Balon. Maalesef ki büyük bir balon geliyor diye tahmin ediyorum. Evet. Tam da tahmin ettiğimiz gibi devasa bir balon. Kustu kustu. <laughs> Kusuyor. Yürü git. Of ya, ıslatmasan bari ortalığı ya. Seni vallahi ipi mahvetmiş ipi. Olacak iş değil ya. Baş belası abi. Akdeniz'in baş belası bu balıklar.
Arkadaşlar yine şöyle çok güzel bir kuzu aldım. Çok şükür güzel bir kuzu. Tral için bana canlı verdi sağ olsun. Gökhan, buradan çok teşekkür ediyorum. Gökhan Ton Online. Tek bir canlım vardı. İndirdiğim gibi aldım. Bu balık da onun sayesinde. Şöyle göstereyim. Mükemmel bir balık. Amberjack dedikleri kuzu balığı.